Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerimiz, Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Ramazanımızın bu son günleri inşallah öncekilerden daha feyizli, daha bereketli, daha nurlu olsun. Ramazan-ı Şerif içerisinde diyelim ki otuz gün diyelim Ramazan-ı Şerif, yirmi gününü belki iyi geçiremedik. En azından son on gününü iyi geçirelim. Ve son on gün içerisinde de mübarek Kadir Gecesi'ni aramaya çalışalım inşallah. Belki Kadir Gecesi'ni arama dediğimiz zaman da yani sabahlara kadar ibadet etmek belki gücümüz yetmez. Herkes çalışıyor, işinde, gücünde olanlar var. Ama teravihimiz, beş vakit namazımızı kılarsak, teravihimizi kılarsak, bir de geceleyin iki rekat teheccüd namazı kılıp Allah'ımıza dua edersek inşallah o Kadir Gecesi'ni yakalamışlardan oluruz. Bugünkü sohbetimiz yine büyük günahlardan, kendiliğinden ölmüş, yani boğazlanmamış bir insan tarafından e, besmele ile kesilmemiş bir hayvanın etini e, kat'i bir zulüm, tehdit e, olmadan onu yemek. Besmele ile boğazlanmamış veya başka bir hastalıktan ölmüş bulunan bir hayvanın etini yemek günah ve haramdır. Cenab-ı Allah bunu yasaklamıştır. Bilakis ayet-i kerimede de geçiyor, şimdi okuyacağım. Maide suresinde üçüncü ayet Allah'ımız Celle ve Hazretleri şöyle buyurmaktadır. Leş, kan, domuz eti. Allah'tan başkası anılarak kesilenler, boğulmuş, bir yerine vurularak öldürülmüş, düşüp yuvarlanmış, başka bir hayvan tarafından süzülmüş ve yırtıcı hayvanlar tarafından boğulmuş olan hayvanlar, canları çıkmadan önce Allah adıyla kesmemişseniz, bütün bunlar size haram kılındı. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede böyle buyuruyor. Ee, Allah'ımız Celle Hazretleri bu kadar e, haram olan, yenmesi caiz olmayan şeyleri Cenab-ı Allah Rabbül Alemin ayet-i kerimede kullarına bildiriyor. Zaten insanoğlunun e, yememesi gereken haramlar çok az zaten ama helal dairesi çok geniş. Bugün şu ayet-i kerimede sayıldığı zaman belki sekiz on tane Allah'ımızın yememizi haram kıldığı şeyler var. Veyahut da bu ayetin dışında da mesela faizdir, kul hakkı yemek mesela onlar da buna girer de. Ama yani bugün hadi diyelim ki yuvarlak hesap, hani şu anlaşılması için söylüyorum. Eğer misal diyelim yirmi tane sakınacağımız haram varsa Allah üç yüz tane de helal vermiş. Yani harama gitmeye gerek yok. O kadar çok helal dairesi geniş ki.
İnsanın harama tevessül etmeden ömrünü rahatlıkla efendim sürdürebilir. E bugün bir domuz eti, bir leş eti zaten yenmiyor, kan yenmiyor. Ama bakın bugün yani saymaya kalksak, şimdi otursak onlarca e, efendim yiyecek, eti yenen hayvan sayabiliriz. Sonu yok. Allah'ımız bu kadar nimet vermiş. Ama nefis o kadar hain ki nerede haram olan, nerede Allah'ın yasağı var, nefis oraya gider. Şeytan da oraya kışkırtır. Öyle olunca bu tip hayvanların etini yemek her halde bugün iyice bilinen tıp esaslarına da aykırı. Yani leş, kan ve domuz eti vesaire gibi şeyler yemek de bugün artık tıbben de e, sakıncalı olduğu tespit edilmiş. E, sadece bu Kur'an-ı Kerim'de böyle geçiyor. Evet, Allah'ın emri olarak yapacağız. Fakat bazı inanmayan akıllar var. Yani inanmayan demeyelim de olaya şüpheyle bakan akıllar var. Yani bazı e, e, aklı evveller, yani kendini akıllı zanneden acizler çıkıp diyor ki efendim bugün diyor artık tıp gelişti, modernleşti. E, efendim eskiden bu kadar yaygın değildi. E, etlerin içerisindeki mikropları öldürecek teknoloji yoktu, bilmem ilaç yoktu. Şimdi bunlar var. Yenilebilir gibi saçma suşma, sapık fikirlerini e, bugün anlatabiliyorlar. Alakası yok. Allah bir şey haram kıldı mı onun perde arkasında büyük hikmetler vardır. Ha, şimdi e, zaten tıbben de bugün bunlar ne yapılıyor? Tespit edilebiliyor. Helal ve sünnete uygun olarak bir hayvanın boğazlanması şu şekilde olur. Malum Kurban Bayramı'nda bunları yapıyoruz. Keskin bir bıçakla boğazın dibinden nefes borusu, mide yolu borusu ve iki adet de şah damarını kesmek suretiyle efendim fışkıran kanı da akıtmak ile boğazlanır. Ve Allah'ın adını anmak ise şarttır. Kesilen hayvan herhangi bir insana, efendim ideolojiye, sisteme, şuna buna kesilmez. Sadece Allah'ın adı anılarak kesilebilir ve o helal olur. Unutmayalım. Ee, şimdi bir de bu ayet-i kerimede geçen, zaten günümüzde pek leş yeme şeyimiz yok. Elhamdülillah Müslümanlar olarak yemiyoruz. Kan da yemiyoruz. E, ama e, mesela bugün dalak yenilir mi, yenilmez. Mesela dalak içerisinde koyun dalağı mesela kan e, bulundurduğu için onun yenilmesini caiz görmemiş bazı ulema. Çünkü kan yemiş oluyoruz. Kan ayet-i kerimede geçiyor ya, kan yemek. E, mesela bir hayvanın iyice kesildikten sonra iyice efendim debelenip vücudundaki kanı atması mutlaka beklenmesi lazım. Bir gün bir tavuk bile kessek vücudun içerisinde kan kalmayacak kadar o hayvanın çırpınmasını beklememiz gerekiyor. O çırpına çırpına içindekini dışına atar, içi temizlenir ve artık o hayvan yenir hale gelir. Kan da bundan da dikkat etmemiz lazım.
E, şifa niyetiyle e, bugün bazı hayvanların kanını içenler oluyor. E, ne bileyim işte e, boğmacı hastalığına iyi geldiği için kaplumbağa kanı içmek iyi gelir gibi mesela bazı safsatalar dolaşıyor. Hayır. Kan hangi hayvanın kanı olursa olsun kat'i surette e, şifa maksadıyla bile içilmez kardeşlerim, çok önemlidir. E, o yüzden bu gibi şeylere de tevessül etmeyeceğiz. Ayette geçen bir de e, domuz eti var. Onu da üzerine biraz düşüverelim şöyle inşallah anlatalım. Yani leş, kan, domuz eti Allah'tan başkası için kesilen hayvanlar, bunlar haram. Yani bugün e, artık ahir zamanda öyle bir hale geldik ki bazı marketlerde dahi domuz eti satılır hale gelmiş ve buna da farklı tabii ki kılıflar uyduruluyor. İşte gayrimüslimler için satılıyor şeklinde. E, bugün bir Müslüman e, toplumda gayrimüslim domuz eti yiyecekse gitsin nereden bulursa bulsun. Ama bir Müslüman ben Müslümanım dediği halde bir domuz etini kendi marketinde, kendi kasap dükkanında, bilmem neresinde asla ne yapamaz? Satamaz. Bunu değişik statülerde de bugün bakıyorsunuz artık helal gıda sertifikaları artık alınmaya başlandı. Güvenilir yerlerden alıp yememiz gerekiyor. Direkt olarak domuz eti yemesek bile endirekt olarak bir domuz etini mutlaka bize bir şekilde yediriyorlar. Böyle olunca Müslümanların çok uyanık olması gerekiyor. Ve hatta e, üretici birçok firmalar efendim Müslüman olmasına rağmen maalesef yurt dışından getirilmiş olan katkı maddelerin içerisinde neler olduğunu e, bilmiyorlar. Bilmedikleri için de dolaylı yoldan e, üretilen mamuller, yiyecek mamuller içerisinde domuz yağı karışabiliyor. O yüzden helal lokma çok mühimdir kardeşlerim. Boğazdan helal lokma geçerse o insanın kalbi Allah'a yakın olur. Azaları Allah'a itaat eder. Eğer helal lokma boğazdan geçmez ise e, kalp e, kötüleşir. Kalp kötüleştiği için de azalarımız isyan eder. Allah'a karşı isyan hareketleri içerisine girer. Bu yüzden dolayı bu e, ayet-i kerimede geçen gerek leş olsun, kan olsun, domuz eti olsun çok dikkat edelim kardeşlerim. Ama bugün günümüzde de nasıl korunacağız yahu demeyelim. Bugün güzel helal sertifikalı ürünler var. Onlar tercih etmeye çalışalım ki inşallah Rabbimiz Allah'ımızın e, huzuruna yarın vardığımız zaman Allah'ımız bizi gazaplı ve öfkeli olarak karşılamasın. Cenab-ı Allah hepimizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.